Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4+1 ayrı mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşan tam müstakil villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villamız emsallerinin 5 milyon TL altında. Bakın yan komşunun şu an 5 milyon TL altında sizlere satılık bu güzel villayı tanıtacağız. Villamız daha önce satılmıştı. Alan kişi kısa bir süre oturdu. Yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Şu an güncel satılık. Her odasında kliması mevcut. İçerisinde ankastre seti mevcut. Tamamen bitmiş, oturma ruhsatı vesaire alınmış güzel bir villa değerli dostlar. Bakın komşusunun 5 milyon TL altında sizlere bugün 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, geniş bir bahçe kullanım alanına sahip villanın çekimini yapacağız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 1,5 kilometre, dünyaca ünlü Altınkum Denizi'ne 3,5 kilometre mesafedeyiz. Villaların yoğun olduğu lüks bir bölgedeyiz değerli dostlar. Genelde etrafımızdaki bütün villalar müstakil oluyor. Sizlere denize yakın bir konumda gördüğünüz üzere geniş bahçe kullanım alanına sahip bu villanın çekimlerini yapacağız. Bakın dediğim gibi 5 milyon TL komşunun altında bir rakama satılık villa. Bakın değerli dostlar, bölgede çok villa var. Emin olun 5 milyon TL altında, özellikle ve özellikle belirtiyorum. Gördüğünüz üzere dış cephede bu şekilde bir işçilik yapılmış. Her odasında klima mevcut. Ekstra kış bahçesi yapılmış. Girişte su arıtmasına kadar her şey takılmış. Kamera tesisatları düzenlenmiş. Full akıllı sistem bir villa. Bakın full akıllı sistem, kapalı otoparklı bir villa. Biz sizlere havuz başından başladık. Burada geniş büyük bir havuzumuz var. Otopark girişimiz bu şekilde değerli dostlar. İçerisinde yaya girişi mevcut. Gördüğünüz üzere sürgülü bir otopark kapısı tercih edilmiş. Ön tarafından geniş bir caddeye geçiyor. Burada gördüğünüz üzere geniş büyük bir aracın, hatta isterseniz iki aracı bile rahatlıkla park edebileceğiniz bir otopark alanımız mevcut. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik çalışması yapılmış. Sol tarafında ise gördüğünüz üzere kocaman bir peyzaj alanımız var. Gerçekten gayet de güzel görünüyor. Komşuyla aranızı örtmek için de gördüğünüz üzere bahçe duvarının üstünü çim çit çalışması yapmışlar değerli dostlar. Burada büyük bir havuzumuz var. Tabii havuzun suyu temizlenecek değerli dostlar. Pis su falan var içeride. Şu an kıştan kalan pis su var. Devir daim makinaları buraya gelmiş. Kobrası buraya gelmiş. Havuz başı gayet geniş, gayet büyük. Yani ailenizle çok rahat bir şekilde tatili, keyfini yaşayabilirsiniz değerli dostlar burada. Peyzaj alanımız gayet büyük. Havuz alanımız gayet büyük. Otoparkı ön tarafı geniş, büyük bir bahçe alanına sahip. Güzel bir villa değerli dostlar. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dışarıda aplikler ve spotlar takılmış. Zeminde taş çalışması, yine üstte taş çalışması. Şöyle bir etrafı gezip ondan sonra içeri geçelim. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Aynı zamanda sinekliğine kadar her şey takılmış. Çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Aynı zamanda içeriğine gördüğünüz üzere büyük büyük çamlar tercih edilmiş.
Arka tarafta da geniş bir alanımız var. Şimdi bu villaların özellikle şu avantajı var değerli dostlar. Şimdi buradaki mesafeyi görüyorsunuz. Tabi burada arsa var ama yarın öbür gün inşaat yapıldığı zaman yine aynı şekilde bunun kadar geniş bir mesafe kalacaktır arada. Yani iki villanın arasında çok büyük bir boş alan kalıyor değerli dostlar. Arka tarafında görüntümüz bu şekilde ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Brüt olarak 220, net olarak 200 metrekare kullanım alanına sahip 4+1 bir villa. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş, makine dairesi bu tarafa gelmiş değerli dostlar. Onun dışında gördüğünüz üzere dört bir yanında bahçe duvarı, onun üstüne çim çit çalışması yapılmış. Burada bir depo alanımız var. Buna bir geleceksin. Sana zahmet böyle bir göster. Bunu ev sahibi özellikle kendine yapmış dostlar. Bakın ev sahibi kendine yapmış. Gördüğünüz üzere bahçe peyzaj malzemesi, işte burada bir raf yapmış. Yani fazla malzemesini vesaire burada istifleyebiliyor. Onun dışında yine burada da bir depo yapmış. Eve giren su var ya, yani ilk girişteki suyu arıtıp evin tamamına arıtma suyu olarak veriyor. Yani su eve girmeden bütün suyu arıtıp ondan sonra evin bütün musluklarına veriyor. Burada da gördüğünüz üzere şöyle CNC kesim çalışması yapılmış. Burada bir kapı tercih edilmiş. Aynı şekilde burada da çelik kapımız mevcut değerli dostlar. Burası seni alayım içeriye. İçeri girdiğimiz gibi bizi geniş büyük bir hol alanı karşılıyor değerli dostlar. Gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet büyük bir hol alanına sahibiz. Burada gördüğünüz üzere portmanto ve vestiyer alanı hazırlanmış, ayakkabılık alanı hazırlanmış. Yani gayet büyük, geniş, büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Onun dışında buradan yukarı çıkıyoruz. WC'miz var, odamız var, salonumuz var. Burada da mutfağımız var. Burada da gördüğünüz üzere akıllı sistemin ünitesi mevcut. Yani siz eve giriş çıkışlarda evinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonunuzu buraya bağlayıp dünyanın neresinde olursanız olun kameradan izleyip evin birçok ekipmanını kontrol edip evinize bakabiliyorsunuz. Biz sizlere salondan başlayalım. Gördüğünüz üzere çıtalı güzel kapılar tercih edilmiş. Salon ve mutfağımız birbirinden ayrı ama gel gelelim gerçekten çok geniş büyük bir kullanım alanımız mevcut. Şöyle gördüğünüz üzere sinekliğine kadar her şey takılmış. Buradan havuz başına rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Farz-ı misal burada masanız, sandalyeniz mevcut. Rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Evin içerisinde klimalar mevcut değerli dostlar. Her odasında salon dahil olmak üzere klimalar düzenlenmiş. Airfair marka kaliteli klimalar takılmış değerli dostlar.
Gördüğünüz üzere salon alanımız bu şekilde. Aynı zamanda ısı pompası tesisatı kurulmuş. Ev akıllı sistem olduğu için buradaki sensörü görüyorsunuz değerli dostlar. Yani eve giriş çıkışlarda etrafta vesaire herhangi bir sıkıntı olduğu zaman direkt alarm devreye girip ötüyor. Onun dışında zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Televizyon ünitesinin alanı buraya hazırlanmış. Sıvı altı uydu sistemi ve kamera tesisatları düzenlenmiş. İsterseniz şuraya, isterseniz buraya televizyonunuzu koyabiliyorsunuz. Çünkü sıvı altı ekipmanı hem buraya hem de bu duvara taşımışlar değerli dostlar. Gördüğünüz üzere tavanda da ters tavan çalışması yapılmış. Yani görüntü olarak gayet güzel. İsterseniz burada çok büyük bir oturma grubu, aynı zamanda bir yemek masasıyla beraber çok güzel bir alan oluşturabilirsiniz. Bir de bizim ayrı mutfağımız var. Gerçekten salon büyüklüğünde kocaman bir mutfağımız var gördüğünüz üzere. Değerli dostlar, iki tarafta mutfak çalışması yapılmış. Burada ben size tanıtayım. Burada dolap çalışması yapılmış. Şurada kahve köşesi hazırlanmış. Yani isterseniz burada tost makinesidir, kahve makinesidir, çaycıdır vesaire tamamını buraya koyup kullanabiliyorsunuz. Burada ekstra bir tezgah çalışması yapılmış. Yine aynı şekilde burada raflar, dolap çalışması vesaire duvardan duvara çok güzel bir kahve köşesi tercih edilmiş. Ve geldik bu tarafa. Gördüğünüz üzere burada bu çift kanatlı büyük dolaplar oluyor ya. Onun için bir alan hazırlanmış. Burada fırın takılmış. Onun üstüne mikrodalga gelecek. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması. Aynı mermerden duvara da taşınmış. Normal seramik değil. Yani bunun kalitesi neyse bu duvarın kalitesi de o değerli dostlar. Evyemiz hazırlanmış. Burada bulaşık makinemizin alanı. Ankastre seti takılmış. Set üstü ocak davlumbaz setini de takıp hazırlamışlar değerli dostlar. Birçok villa tanıtıyoruz. İnsanlar diyor ki ya işte şu paraya bu paraya vesaire ama ankastre seti bile yok. Burada görüyorsunuz hem ankastre seti hem arıtma cihazı hem de klimalar mevcut. Aynı zamanda fırınla beraber. Mutfak alanımız da gayet büyük. Aynı şekilde salon ve holümüz de gayet büyük. Bir de bizim aşağıda kocaman bir odamız var. Kocaman bir yatak odamız var. Yani bu da şöyle ki yazın genelde insanlar burada çoğalıyor. Tabii insanın ailesi, akrabası vesaire çoğalıyor. Ama kışın insanlar burada azalıyor. Ya iki kişi kalıyor, ya bir kişi ya da üç kişi kalıyor. Evde kışın burada oturduğunuz zaman üst katı hiç kullanmazsınız değerli dostlar. Bakın üst katı hiç kullanmazsınız. Klimayı bile açmazsınız. Sadece alt katta çok güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Bakın WC banyonuz var, mutfağınız, salonunuz, burada da kocaman bir yatak odası mevcut. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. İsterseniz karşıya kocaman bir dolap alanı ya da isterseniz bu tarafa geniş büyük bir dolap alanı hazırlanmış. Tavanda ters tavanımız mevcut. Ortada gördüğünüz üzere gergi tavan çalışması. Buradan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi bütün PVC'lerimiz de Gömme panjurumuz artı sinekliğine kadar her şey takılmış. Artı olarak da odamızın içerisinde kliması mevcut. Yani siz eşyanızı taşıdığınız zaman ekstra klimayla uğraşmayacaksınız. Klima almayacaksınız. Yani sanıyorum ki bu klimalar şu an herhalde 350-400 bin lira yakın sadece klimaları tutuyor değerli dostlar. Gerçekten iyi bir para. Duşakabin alanı bu şekilde hazırlanmış. Burada da fiskesi vesaire bu şekilde değerli dostlar. Hilton lavabosu ve gömme rezervuarı, aynı zamanda kapının arkasında da kocaman bir dolap çalışması yapılmış. Yani buradaki ortak WC banyomuz da gayet büyük. Ve geldik basamaklarda granit mermer tercih etmişler. Bakın basamaklarda granit mermer tercih etmişler. Normal sıradan bir mermer değil, kaliteli bir malzeme. Yanlara korkuluk gelmiş. Üst kata geldik. Bu katta 3 tane odamız var. 2 tane WC banyomuz var. Ekstra bakın, ekstra mal sahibi burada kendi kocaman bir dolap çalışması yapmış. Gördüğünüz üzere şöyle isterseniz ayakkabılık, isterseniz farklı bir şekilde kullanabileceğiniz bir dolap çalışması yapılmış. Dediğim gibi 3 adet odamız, 2 adet WC banyomuz, gördüğünüz üzere çok güzel bir holümüz mevcut. Ben sizlere ilk odadan başlayayım. İlk odamız şansa ana yatak odası çıktı. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Tavanımız ters tavan değerli dostlar. LED'ler, spotlar düzenlenmiş. Havuz başına bakıyoruz. İçerisinde ebeveyn banyomuz var. Yani isterseniz çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıp yine aynı şekilde çok güzel bir hareket alanı kalabilir değerli dostlar. İçerisinde bir de ebeveyn banyosu var. Yani ortak WC banyo büyüklüğünde kocaman bir ebeveyn banyomuz var. Şöyle gösterecek olursam sürgülü bir duşakabin çalışması. Seramikler gayet güzel görünüyor. Havalandırma için PVC tercih edilmiş. Fiskesi vesaire bu şekilde hazırlanmış. Visam'ın bir gömme rezervuarı, Hilton lavabosu. Tavan yüksekliği 3 metre dostlar. Bakın tavan yüksekliğimiz 3 metre. Sırasıyla şöyle gezelim. Bir odamız burada da var. Bir odamız burada da var değerli dostlar. Bir de ortak WC banyomuz var. Hem ön tarafta bir balkonumuz var hem de burada geniş bir balkonumuz var. En küçük yatak odamız burası. Bakın en küçük yatak odamız burası. Bu odamız da yaklaşık olarak 12 metre. Bakın bu odamız da en küçük yatak odamız yaklaşık olarak 12 metre. Yine çift kişilik bir yatak takımına göre alan hazırlamış. İsterseniz iki tane tekli baza, isterseniz çift kişilik bir yatak takımı koyabilirsiniz. Yine klimamız mevcut. Buran bir versene balkonu da. Yani bu odaya ait bir balkon gayet yeterli, gayet büyük. Çamaşır için vesaire bence gayet yeterli bir alan. Etrafımızdaki bütün villalar 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Yani bölge elit bir bölge değerli dostlar. Bölge elit bir bölge. Şimdi burası ortak WC banyo alanımız değerli dostlar. Hemen buraya şöyle bir duşakabin çalışması yapılmış, üçgen.
Gördüğünüz üzere bu şekilde ters tavan yapılmış aynı zamanda. Burada gördüğünüz üzere Hilton lavabo çalışması, burada gömme rezervuarı, ekstra buranın içerisinde bir depo alanı yapılmış. Şöyle ki çamaşırlık değerli dostlar, gösterecek olursam sizlere. Herhalde büyük ihtimalle evi alan abimiz, ablamız dolapları çok seviyormuş. Hem üst katta hem burada birçok dolap alanı oluşturmuş. Aynı zamanda çamaşır makinesinin alanı da hazırlanmış buraya. İsterseniz çamaşır makinenizi de koyabilirsiniz değerli dostlar. Onun dışında yine burada da ekstra bir dolap çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere termosifon da takılmış. Ben bunu saymayı unuttum. Bakın klima, termosifon, ondan sonra arıtma cihazı, bütün bu beyaz eşyalar takılmış. Daha ne diyeyim ki sizlere? 5 milyon TL fiyatının altında, yani emsallerinin altında satılık bir villa. Bakın değerli dostlar, bölgede şu an arsalar 8,5, 9, 10 milyona kadar arsalara sadece fiyat biçiliyor. Bu villanın maliyeti zaten 6-7 milyona ancak bu villa yapılabilir. Neredeyse maliyetine bakın, neredeyse maliyetine ki emsalleri şu an 25 milyon, 26 milyon civarında. Başlıktaki fiyatı görüyorsunuz. Gerçekten çok uygun bir fiyata kaçırmanızı tavsiye etmem. Gördüğünüz üzere burada da yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Kocaman bir yatak odamız var. Burada iki tane üstten açılır cam tercih edilmiş. Kış bahçesine çıkıyoruz. İsterseniz çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığabilir. Dolap alanı karşıya, zeminin tamamında 60'a 120 seramik yapılmış. Her odamızda gördüğünüz üzere klimalar yapılmış. Ters tavanımız mevcut. Artı olarak bir de şu da var. Artı olarak bir de şu da var. Şimdi yeni yapılan, daha doğrusu gerçi bu da yeni. Daha 2-3 yaşında bir villa. Sıfır yapılarda şöyle bir durum var değerli dostlar. Genelde bu kış bahçesini yapmıyorlar. Genelde bu kış bahçesini yapmıyorlar. Villayı alan kişi kendi zevkine göre isterse yapıyor, isterse yapmıyor. Gördüğünüz üzere burada şöyle sürgülü camlardan çok güzel bir kış bahçesi yapılmış. İsterseniz şöyle yazlık, isterseniz kapatıp kışın oturabileceğiniz çok güzel bir kış bahçemiz de var. Gerçekten ekstralarıyla, bakın ekstralarıyla 5 milyon TL fiyatının emsallerinin altında güzel bir villa görüyorsunuz. Kocaman bir kış bahçemiz var. İsterseniz pis su, temiz su çekilmiş. Burada da bir mutfak alanı yaratabilirsiniz. Televizyon alanı hazırlanmış, televizyon takabilirsiniz. Daha ne diyeyim sizlere değerli dostlar. Havuz başına hemen bakıyoruz gördüğünüz üzere. Daha 2-3 yaşında bir villa. Mal sahibi dediğim gibi almış. İsterseniz siz de gelip bu evi alıp bu komşular gibi havuzunuzu doldurup tatilinizin keyfini yapabilirsiniz değerli dostlar. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bölgede çok fazla bile satılık villa var. Bu villa onların 5 milyon, hatta kimi villanın yaklaşık 10 milyon fiyatının altında. Sizlere başlıkta belirtmiş olduğum fiyatı kaçırmayın değerli dostlar. Uygun fiyata güzel bir villa almak istiyorsanız en iyisi bu diyelim. Bak güzel bir yatırım yapmak istiyorsanız da söylüyorum. En iyisi bu diyebilirim sizlere. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Didim'i gezeceğiz dediğim gibi. Biz takipte kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.